Arkadaşlar merhaba, ben Emrah, yani Tommy ile Futbol. Kanalımızın yeni konseptine geçiyoruz. Bu konseptimizde Galatasaray'a dair transfer haberlerini hep beraber canlı kameralı şekilde incelemeye başlayacağız. Hatta hiç vakit kaybetmeden ilk haberimize geçelim. Belki siz de duymuşsunuzdur, uzun zamandır Galatasaray orta saha transferi yapmak istiyor. Şu anda bir numaralı aday da Scott McTominay olarak gündemde. Scott McTominay gerçekten benim de çok beğendiğim, dribbling gücü çok yüksek, savaşçı özelliğiyle bilinen bir futbolcu. Manchester United taraftarlarının çok fazla sevilmese de uzun yıllardır Manchester United'da oynuyor. Manchester United'da uzun zamandır oynamasının tek sebebi çok mücadeleci bir oyuncu olması ve teknik direktörün ondan ne isterse hepsini harfine eğen yerine getirmesinden kaynaklıdır. Aslında Okan Buruk da bu sene o şekilde bir futbolcu istiyor. Ee, şundan dolayı Torreira'yı sekiz numaraya atıp en azından Scott McTominay'i de altı numaraya çekerek orta sahada güzel bir uyum yakalamak istiyor. Yani açıkçası benim çok beğendiğim bir futbolcu, fakat kolay bitebileceğini, hatta zor olacağını düşünüyorum. Oyuncu yirmi yedi yaşında, daha genç diyebilecek yaşta. Şu anda Transfermarkt'ta piyasa değeri de otuz iki milyon euro olarak gözüküyor. Bu sezon İngiltere Premier Lig'de otuz iki maça çıkmış, yedi gol atmış, bir de asisti var. Yani Torreira'dan daha skorer bir oyuncu diyebiliriz. Hem mücadele özelliği de çok çok yüksek bir futbolcu. Galatasaray'ımız hatta geçtiğimiz maçta hatırlarsınız da arenada bir gol atmıştı. Şampiyonlar Ligi'nde bu sezonda beş maça çıkmış. Bir golü var, bir de asisti var arkadaşlar. Ayrıca Emirates Cup'ta da altı maçta oynamış, iki gol atmış, bir gol, iki gol atmış, bir de asist yapmış. Yani baktığımız zaman her dalda kesinlikle gol atan, asist yapan bir futbolcu. Ayrıca çok da mücadele gücü yüksek bir futbolcu. Galatasaray'ımıza da çok yani işine yarayacak bir futbolcu diyebiliriz. Fakat dediğim gibi zor bir transfer olacaktır. Fofana ismi de konuşuluyor. Scott McTominay ismi de konuşuluyor. Yani aslında çok da farklı oyuncular değil. Ama Fofana bir adım önde Scott McTominay'e göre. Yani benim tercihim de Fofana olur ama Fofana'nın da sen-, son senesine girildiği için sözleşmesinde önümüzde Milan, Juventus, e, Manchester United'ın da olduğu söyleniyor. Bir kıyasıya rekabet olacaktır. Fofana'yı almak bir tık daha zor olacaktır ama Scott McTominay Fofana'ya göre daha cüzi miktarda bonservis bedeli daha düşük miktarda bitirilebilir. Zaten Scott McTominay'in de son senesi seneye bedavaya çıkacak. O yüzden de Manchester United ya sözleşme uzatacak ya da Scott McTominay'i cüzi bir miktarda satmaya bakacak. Ayrıca Manchester United'da sadece Scott McTominay değil, Aaron Wan Bissaka da gündemimizde. Yani sağ bek transferi Allah'ın emri. Kesinlikle yapılması gerekiyor. Uzun süredir sağ bekte, yani Sacha Boey sonrasında Kaan Ayhan oynuyor. Kaan Ayhan en azından Bir miktar orayı <clears throat> kapatabiliyor fakat Kaan Ayhan'ın da asıl mevkisi orta saha. Hani sağ bekte de oynayabiliyor fakat normal sağ beklere göre bir tık daha az performans gösteriyor. Okan Buruk uzun süredir Kaan Ayhan'ı oynatmak zorunda olduğu için orada oynattı. Fakat kesinlikle yazın bir transfer yapılacak. Aaron Wan-Bissaka da gündemimizde. Manchester United'la gelişmeler var, görüşmeler olmuş. O da yirmi altı yaşında, aynı Scott McTominay gibi sözleşmesinin son senesine girdi. Yani iki bin yirmi beşte bedavaya çıkacak. O yüzden Manchester United Wan-Bissaka'da da ya sözleşme uzatacak ya da cüzi bir miktarda satması gerekecek. Ee, İngiliz medyasına göre Aaron Wan-Bissaka ile sözleşme uzatılmayacak, direkt satılacak. Wan-Bissaka da yirmi altı yaşında, bir seksen üç boyunda. Şu anda Transfermarkt verilerine göre yirmi milyon euro değer biçiliyor. Bu sezon İngiltere Premier Lig'de yirmi iki maçı oyn-, yirmi iki maçta oynamış, iki asist yapmış. Şampiyonlar Ligi'ne bakacak olursak üç maçta oynamış, yine bir asist yapmış. Yani aslında çok baktığımızda, e, hücumsal olarak çok skora katkısı olduğunu söyleyemeyiz. Fakat yani Türkiye Ligi'ne göre İngiltere Premier Ligi'ni kıyaslayamayız. Orası da ayrı bir muamma. Ama atletizmi gerçekten çok yüksek bir oyuncu. Okan Buruk'un da bu tip oyuncuları sevdiğini düşünüyorum. Sol bekte de bildiğimiz gibi Derrick Köhn atletizmi, hücuma katkısı çok yüksek bir oyuncu. Okan Buruk bu, bu bekleri daha fazla tercih ediyor. Yani dediğim gibi seneye bitecek sözleşmesi. Aaron Wan-Bissaka'nın bitme ihtimali Scott McTominay'e göre daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Manchester United'da Crystal Palace'tan iki bin on dokuz yılında tam elli beş milyon euro bonservis bedeli ödeyerek Aaron Wan-Bissaka'yı transfer etmişti. Fakat yani iki bin on dokuz yılından beri bir türlü dikiş tutturamadı diyebiliriz. Hocalar değişti. Manchester United zaten sürekli hoca değişiyor. Her sene iki üç tane hoca geliyor. O yüzden de Aaron Wan-Bissaka dikiş tutturamadı. Ya bu sene büyük ihtimal takımdan ayrılacaktır. Bir numaralı aday da Galatasaray olarak gösteriliyor. Okan Buruk da biraz önce Zaniolo hakkında bir açıklama yaptı. Yani Zaniolo'ya özel bir açıklama değildi fakat Okan Buruk yaptığı röportajda Zaniolo hakkında bir soru soruldu. Okan Buruk'a Zaniolo'nun geleceği hakkında sorusuna büyük ihtimal takımdan ayrılacak cevabını verdi. Zaniolo zaten geri dönmek istemiyor. Ya İtalya'da devam edecek ya da Premier Lig'de devam edecek. İtalya'ya bir tık daha istiyor. Doğduğu, büyüdüğü şehir. Kendi şehri. O yüzden de Fiorentina'nın büyük bir mücadelesi var. Transfer etmek istiyor. O da Fiorentina'ya gitmek istiyor. Hatta Fiorentina ekibi biz size Sofyan Amrabat'ı verelim, siz de bize Zaniolo'yu verin diyor. Galatasaray yönetimi de artı on milyon euro para istiyor. Derken Zaniolo büyük ihtimal takımdan ayrılacak zaten. Okan Buruk'un da açıklamaları bu yönde. yüzde seksen beş, doksan hatta doksan beş de diyebiliriz. Zaniolo kesin olarak ayrılacaktır. Ne kadar ayrılacağını şu anda kestirmek zor fakat on beş milyon eurodan aşağı olacağını kesinlikle zannetmiyorum. Bugünkü Galatasaray hakkındaki transfer gelişmeleri bu kadardı. Gelişmeler oldukça videolar yüklemeye devam edeceğim arkadaşlar. Lütfen kanalımıza destek olmaya devam edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.